Bence o kadar büyük konuşma. Ani karar verme yani. Bak.
Vallahi sen uzak durmak istiyorsun ama Sinan öyle düşünmüyor gibi.
Hayatım sakin ol ya, şey yapma.
Yok. Ben konuşacağım. Yani artık görüşmesek daha iyi olacak diyeceğim. Alo.
Yapma. Her şey çok güzel olacaktı. O Sinan'la ben Bülent'le çok mutlu olacaktık. Ya ben bunu rüyamda da gördüm. Haberci rüya diyorlar buna. Ya böyle bir piknikteyiz, tamam mı? Her şey o kadar güzel ki böyle çoluk çocuk falan da var. Bende iki tane kız var, onda bir tane erkek var. O kadar mutluyuz ki top oynuyoruz, ip atlıyoruz.
Bir şey soracağım. Bengisu, Hakan ve ben neredeyiz tam olarak?
Bengisu'nun veli toplantısı varmış. Sen beni aramışsın, oraya gitmişsiniz, oradan gelecekmişsiniz.
Yalan söyleme Başak. Görmedin değil mi?
Ama şimdi bizim manitalar çok sıkı arkadaş ya. Benim bilinçaltım öyle şey etti yani. Bilinçaltı işte. Simoş rüya bu. Rüya, saçmalama.
Ben anlamam. Belli zaten yani. Şey yap.
Seni görmemem mümkün mü?
Ya tamam, hep öyle zaten.
Bengisu'yu, Hakan'ı falan. Ya biz hep beraber çok iyi olacağız. Kesinlikle erken uyanmışım. Yapma. Ne oldu kız, söyledin mi?
Beni altın kalp yapmaya çağırdı.
O ne ya?
Ya şimdi altın kalp özel bir tatlı. Biz ilk birlikte yapmıştık onu. Hatta tatlının içindeki sırrı benim boynumdaki parfümün kokusundan hatırlamıştı.
Sessiz ol.
Pardon. Tam olarak ne yapıyordu acaba boynunda?
Ne yapacak canım? <laughs> Kokluyordu. Nasıl da kıyar söylerim. Hadi söyledim diyelim, ben onu görmemeye dayanabilir miyim? Ne diyorum ben ya? Gören de aşık olduğumu sanacak.
Ha, sen mi geldin? <laughs> Duymamışım.
Evet, yeni geldim. Ben geldim, sen döndün. Yeni girdim. Öyle uzaktan bakınca böyle seni seyrediyormuş gibi görünüyorum ama öyle bir şey yok.
Niye beni izleyesin ki?
<laughs> Yani benimki de laf. Öyle erken geldiğimi anlatmak için.
Ben de her şeyi hazırladım. Hadi başlayalım çırak.
Benim çıraklığım bitti biliyorsun. Yani ben artık burada çalışmıyorum.
Burada çalışmıyor olsam bile altın kalp tatlısını sensiz yapacağımı mı düşündün?
Gülmek bu kadar mı yakışır bir insana? Güldüğün zaman dudağının kenarında oluşan o çukurda kıvrılır uyurum ama ben.
O yüzden hemen önlüğümüzü takıyoruz.
Uyuyorum. Aman pardon evet takıyoruz.
Tamam dön. Ben bağlayayım. Bu koku o değil ki. Değiştirmişsin.
Arada bunu kullanıyorum.
Bunda da bir şey var ama... Dur bakalım bulacağım şimdi.
Uçuyorum sanki. Yer çekimi falan yok bu mutfakta. Bulutların üzerindeyim. Kalbi niye böyle hızlı atar ki insanın? Ya da elleri durduk yere niye terler? Şimdi çevirse ve öpse. Ben ne yaparım?
Portakal çiçeği özü.
Bütün portakal çiçekleri senin olsun.
Pelin iyi misin?
İyiyim, iyiyim. Ben şeye takıldım ya. Portakal çiçeğine ben hiç görmedim de hayatımda.
Öyle mi? Çok güzel bir çiçektir. Beyaz, küçük bir orkide gibi düşün. İçinde turuncu tohumları vardır.
Sen integral anlat. Oradan kesirlere gir. Ben onu da dinlerim.
Portakal ağacının böyle koyu yeşil yaprakları olur. İçinde portakallar o kadar güzel görünür ki kopartmaya kıyamazsın.
Kıyar mıyım hiç sana? Hele böyle şiir gibi konuşurken. Gerçi sen ne dersen de bana artık şiir gibi geliyor.
Hatta Kıbrıslılar bu çiçeğin suyunu çıkartırlar. Tatlılarda kullanmak için. Şimdi birazdan ben de yapacağım. Yani suyunu altın kalbin içine katacağım.
Pat diye boynuna sarılasım var. Kendine gel. Salak salak neler diyorum ben sanki aşıkmış gibi. Sen buraya niye geldin? Toparla kendini.
Hadi ama ya şey yapalım. Portakal çiçeğini konuşmaya mı geldik buraya? Tatlı yapacaktık değil mi? Tatlı yapalım.
Sen öyle merak edip sorunca ben de anlatayım dedim. Tamam, başlayalım. Sonuçta senin de işin gücün vardır.
Üniversite yıllarında seni fark etmeyen bana ben ne diyeyim bilmem ki.
İş bitti, konuyu açamadım bile.
Ben hayatta söyleyemem bir daha görüşmeyelim diye.
Sanki onda da bir şey var ama... Sosu dökerken birden gülmeye başlayayım. Sanki şu anda aklıma gelmiş. Çok komikmiş gibi anlatayım.
Söylemek şart mı? Keseyim ayağımı, gelmeyeyim, gitmeyeyim. Ya öyle de olursa üzülmez mi?
Çok üzülür. Niye üzülsün be? Sen mi o? Gerçi artık ben de üzülmem. Eskiden de o.
Hala seviyor mu acaba beni?
Ne değişti ki? Yine onu görünce heyecanlanmıyor muyum?
Sevse o kadar gıcıklık yapar mıydı? Yok yok, ben en iyisi söyleyeyim.
Söyleyeyim gitsin ya. Umrunda değilim ben onun.
Sinan.
Pelin. Önce sen söyle.
Yok sen söyle. Ya benimki o kadar şey değil zaten. O kadar önemli değil.
Benimkini bir bilsen dünyanın en önemsiz şeyi olabilir. <laughs> Duysan çok gülersin.
Olsun. Sen anlat o zaman gülelim madem.
Diyorsun.
Yanmaz kağıtlar, kalıplar falan bitmişti. Onları al. Oo, ne çabuk duyulmuş ya. Vallahi. Pelin'cim, sen de hiç vakit kaybetmeden hemen gelmişsin.
Ne alakası var şimdi Ceyda?
Bir dakika, bir dakika. Ne o duyulan?
Aa, sen bilmiyorsun. E tamam, ben vereyim o zaman sana müjdeli haberi.
Ne müjdesi Ceyda? Saçmalama lütfen.
Ya tamam canım, ben bir anlatayım. Müjde mi değil mi Pelin karar versin değil mi Pelin? Şimdi şöyle oldu. Yani ben daha fazla bekleyemedim. Dayanamadım. Ve bütün aile kızı değerlerimi bir kenara bırakarak tüm restoran çalışanlarının önünde Sinan'a aşkımı itiraf ettim.
Elemanlar için çok büyük sürpriz olmamıştır. Zaten herkes bu durumun farkındaydı.
Ne yapayım? Ben de böyleyim işte. Yani benim içim dışım bir. Hiçbir zaman duygularımı saklayamıyorum ki. Ama ben bununla da yetinmedim. Çıtayı bir tık daha yükselttim. Ve Sinan'a evlenme teklif ettim. O da bana düşünceyi konusunda söz verdi.
İşte ben de bunu söyleyecektim.
Senden veya ondan duymam çok da fark etmiyor benim için. Yani ben çok sevindim. Gerçekten. Bence sen de çok düşünme. Yani öyle birden karar vermeyi seviyorsun ya. Ortaklıkta yaptığın gibi. Bunu da öyle yap.
Ay hadi inşallah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.